Uğur Taki Tattoo'dan selamlar. Ne yapıyoruz? Yapıştırıyoruz. Kime yapıştırıyoruz?
Arda.
Arda'ya yapıştırıyoruz. Çıkın çıkın gelin dedik. Arda da geldi. Arda'ya da yapıştırıyoruz. Siz de gelin, size de yapıştıralım. Ya da bunları profilimin altındaki uğur taki tattoo nokta com nokta tr sitesine girip alıp sonra da kargo ile gönderiyoruz. Sipariş ettiğiniz ürünleri kargo ile gönderiyoruz. Siz de kendiniz yapıştırıyorsunuz. YouTube kanalıma girip tabii ki videosunu seyretmeden önce abone olmadan sağ olasın. <clears throat> Videomu seyrediyorsunuz, yapıyorsunuz. Böyle baloncuk çıkabiliyor arkadaşlar. Baloncuk çıktığı zaman ne yapıyorsunuz? Hatırlarsanız toplu iğneyi alıyorsunuz. Dövmeye batırıyorsunuz ama deriye değil. Bazı arkadaşlar deriye batırıyormuş. Oraya yapmıyorsunuz. Ondan sonraki dövmemize geçelim. İkinci dövme. Bu küçük dövme. Nereye? Hangi kol? Buraya. Ee, düz bak. Aynen. Uğur Taki Tattoo'da yapıştırmaya devam. O zaman çıkıp çıkıp geliyorsunuz. Ben de yapıştırıyorum. Uğur Taki Tattoo.